Herkese iyi akşamlar. Şu an C N R Tuning'deyiz. Bu Adem abinin yeni dükkan açmış. Şurası yeni dükkanımız. Ee, sıfır G P sekize geldik. Buranın, bunun L E D'yle, sinyal lambasıyla, L E D'yle her şey, her şey yapılabilir. Burada Polo var. Ee, burada bir eski bin var. Dükkanımız bu. Gelmek isteyenler gelebilir. Bu Hikmet abinin Polo eski bini var. Burada yeni şeyler var işte. Yeni Dönmez abinin yeni aracı var şeyleri. Bu da Audi Mercedes. Bu B M W Mercedes'in jantı. Evet. Bu ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir şeye benziyor. Hikmet abinin eski bini burada A K C. Ona selamlar. Bu da burada bir Polo. Polomuz var sarı. Çok güzel maşallah.
Canlıda mısın kardeşim?
Yok abi, normal video çekiyorum. Burada B M W'ler var. B M W'nin sarısı. Mercedes. Böyle güzel bir şeyler var işte. Maşallah. Polo'nun G T şey var. Tamponları var. C N R'nin şeyi var. Tuning tamponları. Evet. Çok güzel. Maşallah maşallah maşallah.
Güzel diyebilirim.
Sezer Tundu. Selamlar.
Onun için kendi çektiğin kendine güvenmiş.
Evet. Başka ne kaldı? Bir şey kalmadı. Abi dükkanınız çok güzel.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Ben ve diğer Matkap ailesine hep he he.
Üst katlarda görmek istersen İsmail abi yardımcı olsana kardeşim.
Neresi abi?
Gel kardeşim.
Hadi bakalım gidelim abi. Bu abimize çok sevdiğimiz bir abimiz.
Gel gidelim abi. Teşekkür ederim abi.
Adamsın sen.
Gel kardeşim. Asansörle değil merdivenle çıkalım kardeşim.
Merdiven. Güzel fikir.
Evet.
O adam niye yoruyorsun?
Abi tek tek çıkacağız ya katları. Bahadır kardeşim, burası müzik katımız.
Ee, burası müzik aleti. Bu arabaların amfi, bas.
Amfi, Bass, Double.
Bunlar neler var şimdi?
Burada Pioneer'ın, Dodge'un, Soundmax'in bütün amfileri, basları bu katımızda mevcut. Bu katımız müzik katımız kardeşim.
Tamam. Tamam.
Bir kat daha çıkalım.
Tamam.
Evet Bahadır kardeşim.
Bu da
Burası offroad katımız.
nasıl yani? Ofra.
dört çarpı dört offroad. Yani gördüğün gibi far çerçeveleri, dodikler, ön tampon, Ranger, Ford Ranger, arka tampon M iki yüz, Gipsy çadırımız, Ranger, Ön tamponlarımız, jantlarımız, kaput kabartmalarımız, offroad lastiklerimiz.
Tamam. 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 Bak. Evet. Güzel. Bunlar bu dört çarpı dört lastikleri değil mi?
Evet, dört çarpı dört kar paletlerimiz buradadır kardeşim.
Tamam. Tamam.
Gördüğün gibi ışık led sistemi burada.
Tamam.
Gipsi çadırımız burada kardeşim.
Bak çadırlar bu.
Evet, araçüstü çadır bunların hepsi.
Aynen. Tamam.
Gel kardeşim, aşağı kata inelim.
O zaman aşağı inelim.
Ee, seramik katına, kaplama katına inelim kardeşim.
Tamam.
Asansörümüzü bekleyelim.
Evet, bekleyin. Buyurun.
Evet, şimdi eksi bire ineceğiz.
Bir. En aşağısı değil mi?
Evet.
Tamam.
Dükkanımızı beğendin mi Bahadır?
Çok beğendim.
Ara ara gel böyle ziyaret et kardeşim.
Gelirim.
Her zaman bekleriz.
Çay kahve içeriz.
Çay kahveyi her zaman bekleriz.
Tamam.
Dükkanımızın bir öyle e, önemli göstereceğim bir şey var.
Tamam, gösterin.
Ona çok dikkat edelim kardeşim.
Tamam. Burhan önemli olmasa kadar biz yapıyoruz bir şeyler.
Evet. Gel kardeşim. Burada dur, ben ışıkları yakayım kardeşim. Burası bizim araç kaplama.
Şimdi bu araçlar var. Burada mı kaplanıyor?
Araçlar burada kaplanıyor kardeşim.
Tamam.
Şöyle bir şeyimiz var burada. Arka taraftan asansörle araçlarımız buradan iniyor, buradan çıkıyor.
Geliyor. Tamam. Ara, bu arka yoldan değil mi? Arka taraftan.
Arka taraftan geçiyor kardeşim.
Tamam.
Şu şekilde kapımızı açıyoruz. Şu şekilde kapımızı açıyoruz.
Tamam.
Araçlarımızı oradan alıyoruz.
Tamam.
Araçlarımız burada kaplanıyor.
Anladım.
Burasının aynı şekli aşağıda var. Aynı burayla birebir. Aşağıda var. Aşağıda seramik pastacıyla detaylı tarafı kardeşim.
Anladım.
Bu şekilde
Arkadaşlar burası da bu kaplama şeyleri, kırmızı, mavi, her renk var burada.
böyle dükkanımız bu şekilde kardeşim.
Tamam. Şimdi Adem abi yanına inelim.
Adem abinin yanına çıkalım. Buyur kardeşim.
Birkaç şey konuşalım.
Evet.
Adem abi, dükkanın çok güzel. Kaplama olsun, müzik şey olsun.
Allah razı olsun.
Güzel.
Offroad katını.
Her şey güzel.
Evet.
Seni her zaman görmek isterim.
Sağ olasın abi. Söylemek istediğin bir şeyler var mı? Düşüncelerini alalım.
Herkese selamlar. Bir düşüncem yok. Beynim yandı burayı açarken. Şu an böyle mal mal etrafa bakıyorum.
Ama emekler var. Emek herkesin hakkı.
Çok emek var.
Aynen.
Elemanlarla alakalı problemimiz var.
Anladım abi.
Böyle bir yer açtık ama çalışmakta problem duyuyoruz.
Anladım abi.
Aynen.
Bahadır kardeşim, senin dükkan hakkında yorumlarını alalım.
Efendim abi. Dükkanımız çok güzel. Beğendim. Ama gerçekten beğendim. Eski olsun, polo olsun, bu bütün malzeme olsun beğendim. Adem abimiz çok güzel emeği var. Emeğine herkese saygımız var. Herkesi buraya bekleriz.
Teşekkür ederiz kardeşim.
İyi günler.